Bundan neden herkes kaçınıyor ve neden Türkiye'de böyle bir eğitim sistemi oluşturamıyoruz? Bu, bu neden herkes için, toplumun tüm kesimleri için kaçınılan bir durum?
Şimdi elimden geldiğince buna cevap vermeye çalışayım. Yani şöyle, şimdi Batı'da din savaşları var. Din savaşları sonunda bizde din savaşları falan olmamış. Yani bizdekiler din savaşları falan değil. Protestanlarla Katolikler arasındaki hatırla iki yüz yıl süren savaşlar var.
Tabii tabii tabii. Evet, evet.
Sonuçta ne ortaya çıkmış? Anlamışlar ki dini inançlar savaşla çözülemiyor. Basiret, akıl, orada felsefe işe karışasın demiş.
Evet.
O zaman dini inançlar alanında başka temel değerlere ihtiyacımız var. Yani dini inançlar dini inançlar olarak kalmaya devam edecekler ama dini inançlara saygı, hoşgörü, tolerans önemli. on yedinci yüzyılın fikirleri bunlar.
Evet.
Şimdi sen buna benzer bir şey söylüyorsun. Yani şunu demeye çalışıyorum. Demek ki temel eğitim dediğimiz zaman Batı'da temel eğitim anlayan şey bir, devletin, iki, okulun, üç, iktidarın kendi istediği yönde dini eğitimi vermek ve öyle bir insan forme etmek toplumda e, huzur bırakmıyor. Şimdi aynı şey ahlak konusunda da öyle. Açık toplumdaki ortaya çıkan bu çatışmalar o sonucunda uzlaşmaya yol açıyor. Anlaşılıyor ki aksi çok daha tehlikeli toplum için, devlet için.